Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, 1881 yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Asıl adı Mustafa'dır. Selanik'te yeni açılmış Şemsi Efendi Mektebi'nde ilkokula başladı. Selanik Askeri Rüştiyesini ve sonra da Manastır Askeri İdadisini bitirdi. 1899'da İstanbul'a gelip Harbiye Mektebi'ne girdi. 1905'te Harp Akademisi'ni bitirip ordudaki mektebine başladı. 1914'te Sofa'da askeri ateşelik vazifesini sürdürürken Birinci Dünya Savaşı patlak verdi.
Mustafa Kemal 1915 senesinde Çanakkale'de ve Anafartalar'da büyük zaferler kazandı. 1918'de Yıldırım Orduları Komutanlığı'na atandı. Düşman donanmalarının İstanbul'a girdiğini gördü ve harekete geçerek 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. 22 Mayıs 1919'da Amasya'da bütün ulusa yayınladığı bildiride ulusça bir olup düşmanla savaşmak, özgürlük ve bağımsızlık kazanmak gerektiğini anlattı. Bütün resmi sıfat ve rütbelerini terk ettikten sonra 23 Temmuz 1919'da Erzurum Kongresi'ni yaptı. 4 Eylül'de ise Sivas Kongresi'nde Heyeti Temsiliye Başkanı seçildi. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni topladı. Bütün bu toplantıların sonunda karar verilmişti. Ya istiklal ya ölümdü. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Türkiye aleyhindeki Sevr Antlaşması'nı tanımadığını bütün dünyaya ilan etti. Büyük mücadele, Yunanlıların 1. ve 2. İnönü Savaşlarında uğradığı ağır yenilgilerle sürüyordu.
Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Sakarya kıyılarında düşmanı ağır kayıplara uğrattı. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesini, Gazi ünvanını verdi. 26 Ağustos 1922'de başlayan Büyük Taarruz Zaferi ile 30 Ağustos 1922'de kazanılan Başkomutanlık Meydan Savaşı sonunda düşman tamamen dağılıp kaçmaya başladı. 9 Eylül'e kadar süren takip sonunda ordularımız düşmanı İzmir'de çıktığı yerde denize döktü. 1 Kasım 1922 Saltanat yani padişahlık kaldırıldı. 24 Temmuz 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Mustafa Kemal ilk Cumhurbaşkanı seçildi. 3 Mart 1924'te Halifelik Kurumu kaldırıldı. Din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. 23 Ağustos 1925'te Ata Kastamonu'da şapka giydi. 25 Kasım'da kanunlaştırıldı. Uluslararası saat, takvim ve ölçüler kabul edildi. 17 Şubat 1926'da Medeni Kanunu kabul etti. 1928 senesinde Arap harfi alfabe kaldırıldı, yerine Latin alfabesi kabul edildi. Dil ve tarih alanında çalışmalar yapmak üzere 1931'de Türk Tarih Kurumu teşekkül ettirildi. Kadınlarımıza haklarını veren kanunların kabulünden sonra 21 Haziran 1934'te Soyadı Kanunu çıktı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi kabul ettiği özel bir kanunla Cumhur Reisi Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk soyadını verdi. Atatürk'ümüz sadece başarılı bir asker ve komutan değildi. Aynı zamanda devlet adamı olarak da ileriyi gören büyük bir dehaydı. Türk milletinin bütün ihtiyaçlarını görmüş, kısa süren hayatının son devrelerinde dahi durmadan, dinlenmeden yeniye ve ileriye doğru koşmuş, ulusuna övünmesini, güvenmesini ve çalışmasını öğretmiştir. En büyük öğretmenimiz başöğretmen Atatürk'tür. Atatürk siyasi ve askeri zaferleri milletin hayatında yeterli bulmaz, bağımsızlığın ilk şartının ekonomik bağımsızlık olduğunu söylerdi ve iktisadi istiklal olmadıkça milli istiklal olmaz derdi. Mustafa Kemal Atatürk, yüce Türk milleti uğruna yaptığı her mücadeleden zaferle çıktı. Ama bu yorucu hayat bünyesini yıpratmıştı. Hastaydı ve hastalığı günden güne ilerliyordu. Doktorlar henüz rahatsızlığına bir teşhis koyamıyorlardı. Ama görünen o ki artık dinlenmesi ve kendisini yormaması lazımdı. Ne var ki Yüce Önder, yaşamının her bölümünde olduğu gibi bu hasta halinde bile çalışmalarına devam etmekte ısrar ediyordu. Çeşitli toplantı ve davetlere katılıyordu. Artık hastalık kesinleşmişti ve Celal Bayar'ın tavsiyesiyle yurt dışından doktor getirildi. Doktorun kesin talimatlarına uymak zorunda kalan Atatürk bir süre için istirahat etmeye ve perhiz yapmaya başladı. Sonunda dayanamadı ve 19 Mayıs 1938'de Gençlik Bayramı törenlerine katıldı. Onun deyimiyle asil Türk milletinin Ankaralı vatandaşları atasını son kez burada gördü. Devamlı dinlenmesi lazımken yine kendini yormaya başlamıştı. 19 Mayıs törenlerinin ertesinde güneye gitmeye karar verdi. Hatay sorunu çözüm bekliyordu. Atatürk hasta olsa da görevlerini aksatmayacak kadar kararlıydı. Hatay'daki çalışmalar sırasında çok yoruldu ve bitkin düştü. Sonunda Hatay yapılan anlaşmalar sonucu tekrar Türk topraklarına katılmıştı. Ama büyük önderimizi de tüketmişti.
Ankara'ya geri döndüğünde çok halsizdi. Dönüşün ertesi günü İstanbul'a gitmeye karar verdi. Ankara'dan son tren yolculuğuna tüm devlet erkanı da katılmıştı. Ata bir daha dönmemek üzere başkente veda ediyordu. İstanbul'a geldiğinde derhal Dolmabahçe Sarayı'na yerleşti. Hüzünlü ve ıstıraplı günlerden sonra Ulu Önderimiz 5 Kasım 1938'de bu dünyadaki son haftasına giriyordu. Doktorlarını çağırıp hastalığından dolayı şişen karnındaki suyun çekilmesini istedi. Konsültasyon mecburen yapıldı. Biraz rahatlamıştı ama geçiciydi. Durumu her an daha da ağırlaşıyordu. Doktorların son raporunda karaciğerinin fonksiyonlarını tamamen yitirdiği belli oldu. Umutlar tükeniyordu. 8 Kasım 1938 gecesi çok ağırlaştı. Bir ara Allah'a ısmarladık diye sayıkladı. Bu onun girdiği son koma durumuydu ve bir daha da çıkamadı. Sabaha karşı ayılır gibi oldu ve saati sordu. Ancak hemen kendinden geçti. Sonrasında yatağında başını sağa sola çevirerek doktoruna baktı ve aleykümselam dedi. Atamızın hayattaki en son sözü bu oldu. 10 Kasım 1938 saat 9'u 5 geçe. Dışarıda bütün Türk milleti, içeride ise önderimizin yatağının başucunda tüm dostları derin bir elem ve acı içinde bekliyorlar, dudaklarından son duaları ümitsizce dökülüyordu. Ulusal kurtarıcıları için son kez saygı duruşundaydılar. Atanın gözleri aniden açıldı ve başı sağ tarafa doğru düştü. O an adeta zaman durmuştu. Ama Türk milleti için bitmeyen yas başlamıştı. Dolmabahçe'deki son nöbet defterine şöyle yazılıyordu. Saat 9'u 5 geçe vefat etmişlerdir. 16 Kasım'da muhteşem bir katafalk üzerinde halkın ziyaretine arz edildi. Son saygı duruşunda generallerden askerlere, işçisinden köylüsüne, erkeğinden kadınına, gencinden çocuğuna kadar herkes hazır bulunuyordu. Atalarına karşı son görevlerini yerine getiriyorlardı. Kalplerde hüzün, göz pınarlarından akan yaşlar vardı. 1938 sonbaharında bütün ağaçlar yapraklarını dökmüştü. 3 gün 3 gece boyunca bütün generaller, subaylar Atatürk'ün naaşı başında son saygı nöbetlerini tutarken, gözü yaşlı halk seli de bu muhteşem tabutun önünden geçerek son kez atalarına dua ediyorlardı.
19 Kasım Cumartesi günü Dolmabahçe Sarayı'nın tören salonunda atamızın cenaze namazı Profesör Şerafettin Yaltkaya tarafından kaldırıldı. Büyük komutanlarının tabutunu elleri üzerine alan 12 general onun cenazesini sarayın önüne getirilen top arabasına taşıdı. Atamız artık aramızda değildi. Ama artık bütün Türkiye'nin kalbinde yaşıyordu. Naaşı Türk bayrağına sarılı olarak son yolculuğuna devam ediyordu. Gülhane Parkı'na getirildi. Türk halkı yaşlı gözleriyle bu büyük insanı Ankara'daki ebedi istirahatgahına uğurluyordu. Gülhane Parkı rıhtımından alınan tabut, Zafer torpidosuna koyularak Yavuz zırhlısına nakledildi. İnsan seli onu son kez selamlıyordu. Yavuz, yabancı devletlerin en büyük mateme katılmak için gönderdikleri savaş gemileriyle birlikte Büyükada açıklarına kadar uğurlandı. Misafir gemiler İzmit açıklarında 21 pare top atışıyla atayı selamladılar. Gece İzmir'den özel bir trene koyulan tabut, yol boyunca matemli insan selinin arasından geçerek 20 Kasım Pazar günü Ankara'ya getirildi. Bütün silah arkadaşları, çalışma arkadaşları ve dostları devlet erkanıyla birlikte 20 Kasım sabahında Ankara Garı'nda muzaffer komutanlarının muazzez naaşını karşılıyorlardı. 12 general atanın naaşını trenden alarak top arabasına koydular. Aynı anda başkent onu 101 pare top atışıyla selamlıyordu. Daha sonra katafalka tabut yerleştirildi.
Milletinin istiklali için canını bile vermeye hazır, atalarının huzurunda saygı duruşuna gelen gözü yaşlı Türk halkı onu son bir kez daha selamlıyordu. Kalabalıkların gözyaşları bir sel gibi akıyordu. Yaşlı gözleri atalarına yalvarıyor, sen ölemezsin, niye bizi bırakıp gittin diye çaresizce haykırıyordu. O kahraman millet için Atatürk ölmüş olamazdı. Saygı geçişi matemli insan yığınlarının derin üzüntüsü içinde yapılmıştı. Ertesi gün görkemli bir törenle Büyük Millet Meclisi önünden alınan tabut, kabrine koyulmak üzere Etnografya Müzesi'ne götürülüyordu. Bütün dünya devletleri, ebediyete intikal eden bu büyük insana karşı son vazifelerini yapmak üzere ayrı ayrı temsilciler ve tam teçhizatlı birer bölük asker yollamıştı. Atayı son kez selamlıyorlardı. Türk milleti tek bir kalp olmuş, onun için ağlıyordu. Avrupa onun için, dünya onun için ağlıyordu. Tabiat dahi bu büyük mateme iştirak etmiş, Samsun'dan doğan güneş için altın rengi saçlar, deniz mavisi gözler için ağlıyordu. Kader onu en olgun çağında, çok sevdiği vatanı ve her şeyden üstün tuttuğu milleti için daha nice eserler verebileceği erken bir yaşta aramızdan alıp götürüyordu. Sadece Türk milleti değil, tüm dünya bu inanamadığı gerçeği acı içinde seyrediyordu. Atanın muazzez naaşı, ona layık bir anıt, onun büyüklüğüyle baş edebilecek bir kabir tamamlanıncaya kadar geçici olarak Etnografya Müzesi'ne kaldırıldı. İnsanlar akın akın gelmeye devam ediyordu. Türk ulusunun yası bitmiyordu.
Atatürk aşıklığını bir arada bağrına basan ona şöyle sesleniyor. Kavaklar düşen yapraklarıyla ağlıyorlar. Güller çiçekleriyle bağırlarını kanatıyorlar. Sensin ışık diye önümüzdeki, sensin ateş diye kanımızdaki, ey yanımızdaki beşon mermere, bir avuç toprağa sığan hudutsuz mavi umman hey! Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın sen her köpürüp taşmanda. Her konuşmanda milletinin alın yazısını yeniden yazardın. Bakışları vardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya örsten kalkardı ya çıkardı kından. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, mıknatısı gören zerreler gibi. Köhne kanaatler, köhne kürreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun ansa mahşerdi. Rab gökte dinleyin derdi meleklerine. Yıldızlar girerdi yeni mahreklerine. Nehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Şimdi tamamlayabilmek için tavafını, nöbetçi olmak için anıt kabrine, sarmış yalın kılıçlar gibi etrafını tutuyor nöbet. Bu millet, bu vaktiyle ayaklarını ummanlar yalayan, bu üç kıtayı atının nalıyla damgalayan, bu her yere evi gibi giren, bu Atilla'yı, Timur'u, Uğuz'u, bu Yıldırım'ı, Fatih'i, Yavuz'u yetiştiren ulu millet, vakar ve haysiyetle dimdik, uyanık, tetik, anıt kabrinde tutuyor nöbet. Dünya dönüp dolaşıp, boğazlaşıp dalaşıp, er geç ve ancak milli misaklarda karar kılacak. Ey en büyük usta, düşünen oldu mu bu hususta, senden evvel ve senden ileri? İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı cihan. O zamandan anlayamadığına yansın. Sen dünyanın dönüp dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların seve seve öleceği, en isterse hayat zehrolsun, isterse refah kahrolsun, isterse kurşun düşsün yanımıza belimize, isterse geçinmek için bir dilim kuru ekmek geçmesin elimize, yer sarsılsa yerinden, dünya düşse peşimize, ne senden geçeriz, ne senin eserinden.